Selamünaleyküm.
Alo alo.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. BASİL Baba,
Sesim geliyor mu?
mikrofonunun pili mi bitti yoksa?
Ses ses. Ses bir iki üç. Ses.
Geldi de mikrofonunu mu ayarlıyor, ne yapıyor? Bir şey yapıyor.
Hı.
Neyse ben hazır vereyim, onun sesi gelir. Ayarlar şimdi.
First person aç ya.
Nasıl açayım? Dur.
F P P.
P P P'de BASİL oynay- oynayabilecek mi?
Oynar ya. Niye oynayamaz?
Bilmiyorum, bir sese gelseydi bir konuşsaydı. BASİL Baba.
Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Şu an geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. First person'da oynayabiliyor musun BASİL sen?
Ben nerede lan?
Oynar mısın?
Hı hı. Ben dur.
Ben de zorlanıyorum first person'da.
Ben şeyle uğraşıyorum ya.
Asıl oyuncular first person'da oynuyor.
Ya artist kendini övüyor bu da ya. Ne yapacağız BASİL bu adamın bu kendini övmesini?
Sorma ya.
Aha weekend'i açtı. Bücürük ne yapıyor BASİL baba?
Yücülük yattı ya. Bu uyku saati geldi.
Yattı mı?
Ha.
Ay kurban olurum.
Kamerayı görmüyor. Anlamadım niye.